İnsanların on iki ay çalışmasına, on iki ay çalıştıktan sonra yirmi gün, on gün tatil yapmalarına karşı olan bir kafa yapısına sahibim. Normalde olması gereken insan hayatı böyle olmamalı. İnsanlar kendilerine çok daha fazla vakit ayırabilir. Ben buraya görev icabıyla gelmiştim. Çalıştığım iş dolayısıyla geldim. altıncı ayında adanın benim yaşamıma hitap edebilecek bir yer olduğunu anladım. Gökçeada zaten Türkiye'nin en büyük adası. Yani buranın aşağı yukarı doksan dokuz kilometre kıyı şeridi var. Ve bu kıyı şeridinin içerisinde her zevke hitap eden çeşitli sahiller var. Çok ince kumundan hafif ufak çakılına kadar. İşte yavaş yavaş derinleşen denizinden işte bir anda derinleşen denizine kadar. İşte Türkiye'nin ilk sualtı milli parkı zaten Gökçeada'da bulunuyor. Şu an Türkiye'nin taverna kültürünün en iyi olduğu yerlerden bir tanesidir bizim Kedeköy. Bu restoranlarda mutlaka yemek yemeleri gerekiyor. Çünkü ben iddialıyım, Kuzey Ege'nin en iyi restoranları bu, bu bölgede bulunuyor sanırım. Çünkü kullandıkları ürünler tamamen adanın doğal ürünleri. Balık bizim adanın balığı. Buranın balıkçılarından aldıkları balıklar. Dolayısıyla lezzet anlamında hiçbir sıkıntı yaşamazlar. Özellikle kırmızı et konusunda adada serbest hayvancılık olduğu için bu hayvanlar hiçbir şekilde yemle beslenmiyor. Bu doğada buldukları işte kekikti, gelendi, işte ottu. Bunlarla besleniyorlar. Dolayısıyla bunlar etine yansıyor bu hayvanların ve yedikleri zaman mutlaka kekik kokusunu alırlar kırmızı eti. Bugün son günlerde işte çok revaçta olan Yunan adalarının turizme verdikleri değerle bizim bu adada verilen değer arasında çok fazla fark yok. Yani bizler zaten onları göz mesafesinde görebiliyoruz. Oralarda da aynı balık çıkıyor. Bizde de aynı balık çıkıyor. Çünkü suyun iki yakasıyız biz. Yani buradan bağırdığımız zaman bazen sesimizin duyulacağını düşünüyoruz karşı taraftaki adada. Dolayısıyla bizim hiçbir eksimizin olduğunu düşünüyorum Yunan adalarından bizim.